Caminin sosyal alanları da var. Böyle gördüğünüz gibi bir kompleks olarak yapılmış. Şöyle caminin sosyal alanları da iyi değil mi?
Hı hı. Evet.
Kadem abiyle beraberiz.
Evet.
CHP Tokat milletvekilimiz. Kadem abiyle bu güzel camiyi gezdik.
Eyvallah.
Kadem abi var mı diyeceğim?
Eyvallah. Ben ne diyeyim? Yani abartısız, amacına uygun doğru eserler yapıldığı zaman yani o ülkeden değil dünyanın bütün insanların ilgisini ve alakasını görüyor. Burada çok çeşitli ülkelerden gelen farklı dinlerden olan insanların dahi böyle sıcak bir şeyle gezip bilgi almaları doğru bir şeyin yapıldığını gösteriyor.
Doğru.